Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle renkli mi renkli fırfır dönen topaçlardan yapacağım. Ve malzemeler. Birkaç tane boya kalemi, kapak, bir tane karton, bir tane kulak çöpü, oyun hamuru, makas ve yapıştırıcı. İlk olarak kapağımızı makasla kesip içinden deliyoruz. Sonra sonra bunu buradan keseceğiz. Ve bunu takacağız. Bu alttan böyle. Ve bunu yapıştıracağız. Ve üstüne oyun hamurundan birazcık oyun hamuru alıp üstüne yerleştireceğiz. Kalemlik yardımıyla bu daireleri çiziyoruz. Sonra da boya, boya kalemlerimizi alıp boyayacağız iki daireyi de. Ve güzelce boyadıysak bunun ikisini de kesiyoruz. Bunu kalem, bunları kalem yardımıyla deleceğiz. Sonra bunun aynısından bir tane daha yaparak şu ikisine de böyle koyacağız. Sonra taktıktan sonra yapıştırıcımızla yapıştıracağız. Ve yapıştırdıktan sonra topucu, topacımız hazır oluyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel dönüyor topacımız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir de bunlardan yapmayı unutmayın. Bay bay.